Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight iki oynuyorum. Bir dakika, şu oyunun sesi bir kısmam lazım. Şu oyunun sesini. Kendi sesimi duyamıyorum ya. Daha şu an bu arada yeniden şu an girdim uygulamaya. Kavga falan diyor. Ben oyunu biraz oynamıştım. O yüzden Shadow Fight iki gelmesin dedim, geldi. Sanki inadına yaptılar var ya. Yapacak bir şey yok. Mikrofon kalitesi cidden çok kötü. Onu ben de biliyorum. Telefondan bu arada çekmiyorum. Kulaklıktan çekiyorum. Her kafamı oynattığımda bir sıkıntı. Telefondan da çeksem yine aynı şey. Telefonu oynatıyorum. Hocam bana gelmeyin bak, seni yok ederim. Bu arada şu an dayak yiyorum. Of, ne koydum be. Güzel güzel. Böyle gel, işte böyle adamlar gelsin var ya, mük. Bir de demirmiş. Senin neren demir lan? Iron deyince aklıma her zaman Minecraft geliyor. Demir golem. Farm güzel. Güzel de bekletiyor. Videoyu izlemeyenler için açıklamalar kısmına link koyacağım. Üşeneceğim ama yine koyacağım. Kanaldan da bulabilirsiniz. Baba. Dayak yedim ya. Adama güçsüz dedim var ya. Hmm, gel tamam. Öyle olsun. Adam mısın lan sen? Lan sen adam mısın oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin sen? Sen kimsin? Oo, güzel tekme koydu. Ya bir boklar yap gölge. Tek yaptığı şey dayak yemek. Oğlum vursana. Adam eğiliyor, kaçıyor, bir şeyler falan yapıyor. Sen de bir şeyler yap. Tek yaptığı şey dayak yemek. Of, havada koydum. Bu arada bir daha ben size hangi oyunu oynayacağım diye sormayacağım. Keser ve yaralar. Neyse, başarımı aldık, öyle bir düşünüyorum. Hocam vermeseydin para, ayıp ettin. Bak gör. Oğlum sen sen çıksana lan. Zırh alalım. Bu zırh ne be? Oo, bu iyi. Shadow Fight ikiyi ben bu arada bitirdim. Tekrar başlıyorum.
Hmm, bir tane zırh aldık. Turnuva. O imkansızsa önce bir normale yenelim, imkansız. Bu kim lan? Ha, de, daha deminki adam. Bak dayak yiyeceğim. Umarım bari şu videoyu yedi yüz yirmi ping'te falan izlersiniz. Böyle söyleyeyim, videolarımın kalitesini hepsi dört yüz seksen. Hepsine baktım. Telefondan telefona değişiyor bu arada. Onu da fark ettim. Ha, ba tek Minecraft videosu üç yüz altmış. Kalite. Onu da ne bileyim. Minecraft oynamıyorum. En çok da uğraştığım video. Zaten iki video var. Bununla beraber üç. Oğlum bu oyun sarmıyor ki ya. Bu arada P U B G gibi oyunlar da var. P U B G'nin kendisini demiyorum. Onun gibi oyunlar. P U B G'den daha iyi. Herkesin zevki değil, farklıdır da. Bence daha iyi. Onu da oynayacağım. İnsanlar hep P U B G P U B G. P U B G'de bir şey yok ki. Adam sık geç. Bunda robotlar falan var. Mantık aynı ama. Şu an konuşacak hiçbir şey olmadığı için boş yapıyorum. İşte bu yüzden bu oyunu sevmiyorum. Konuşacak bir şey yok. Ne konuşayım bu oyunda? Adam çok iyi dövüyorum sizi de falan. Ne konuşabilirim ki? Şunu da alalım. Ha şöyle. Pis ya. Normal. Gel lan. Rastgele ekipman. Ninjaymış. Ba ba ba. Havalara ba. Ninjayım diye havalar havalar. Bu arada en çok izlenen video telefon videosu. Eğer böyle devam ederse ben bir tane daha telefon videosu çekerim. Of, bu bıçaktan geldi ya, en sevdiğim. Ba ba ba. Bir kez bile vuramadın lan. Dediğim gibi vurması. Of of, ne hareket yapıyorum be. Doğuştan dövüşçüyüm ben. Yat aşağıya. Aş, yat aşağıya. Gördüğüm video atamadım. Shorts attım. Bugün iki üç video atarak düzelteceğim. iki atarım. Üçüncüyü yedek yaparım muhtemelen. Canlı gösterimine koyarım. Hop, dayak ye lan.
Video çekecek artık vaktim olmuyor. dört beş video çek. Yedek yap hepsini. Siz de gün sanki o gün çekmişim gibi. De bunu herkes yapıyor. Mikrofon kalitesi hala kötü biliyorum. Bu kaydı izleyeceğim mesela. Yine çok kötü, onu da biliyorum. Hele altta hayvan gibi Mobizen şeyi falan çıkıyor, onları da biliyorum. Hocam başka uygulama yok. Yani bilindik. İyi uygulama yok. Ama alttaki o Mobizen şeyine bir şeyler yapabilirimmişim. otuz lira falan veriyorsun Mobizen'e. Öyle kalkıyormuş. otuz lira dedin ne ki? Tabii önce güzel bir bir yüz abone olayım veririm bak. yüz ne? iki yüz. iki yüz abartı ya. yüz elli falan olsun işte. Alırım Mobizen şeyini. Tabii başkalarının da videoyu görmesi için bu videoya like atmanız yeterli. Ve başka hangi oyunlar istiyorsunuz? Her yorumun altına bir yorum yazın ya. Hangi oyunlar, ne, neden? Nedenini yazmayın. Niye bu oyunu <laughs> istiyorum? Zevk. Ama hangi oyun işte? Yazın. Bu arada Shadow Fight serisini yapmayı düşünüyorum. üç, dört hepsini bitirmeyi düşünüyorum. dört çıktı evet. Söyleyeyim. Belki bilmiyorsunuzdur. Beğenmedim. on dakika onu bekledim. Bir de bu oyunun hikayesi de vardı. Ben Shadow Fight biri göremedim. Varsa ben mi bilmiyorum. Böyle söyleyeyim, iki tane Shadow Fight iki var. Bir premium, bu premium olan değil. Premium olan paralı. Bu beleşi. Beleş değil, bedava. Bu arada başka hangi oyun oynayayım ya? Clash of Clans değil. Demeyeni dövüyoruz. <coughs> Ya Clash of Clans'ta da konuşulacak ne var işte. Öyle bir sıkıntı var. Ama kaç yıldır oyun oynuyorum, onu çekeceğim. İzleyen izlesin ya. Onu kendi zevkim için çekiyorum. Yat aşağıya, tuğlaymış. Senin neren tuğla lan? Tuğla. Gel oğlum versus. Dayak yiyeceksin lan tabii ki de. Akıllı ol. Oğlum dayak yiyorum. O kadar konuştum, dayak yeme. Yat aşağıya. Bu arada bu adamın nasıl bir zırhı var lan? Adam hasar yemiyor.
Adam bana bir vuruyor. beş hasarım gidiyor, adama on vuruyorum. Ba ba ba. Yenildim bu arada ha. Çok iyi bir savaşçıyım dedim de. Burada ekipmanların da önemi var. Öyle bir şey var. Kritik vurdu. Adam bana bir vursa bu arada ölüyorum. Of! Bir canlı hayattayım. Yok kanka, öldük. Adam bana üflese ölürüm. Puh ya, o kadar da adamın minnacık canı var. Adamın canı gitmesin. Bizimki böyle diyor ki adamın canı gitmesin, o bizden. Oğlum bari bir vuruş yap, rezil olma. Hiç vuramadı falan deme. O kadar lafın ardından. Bu videoyu da en kısa video yapmak istiyorum. on beş dakika falan olsun, kapatırım. Vay. Bu arada sesim de çok düşük geliyor. Bunu da fark ettim. Kamera zaten benden kaynaklı değil. Kaç kez söyledim kamera olayını. Başka ekran kaydedici uygulama var mı Mobizen gibi bildiğiniz? Yorumlara yazın çünkü bayağı ihtiyacım var. Hoppa, dayak ye, gel. Gel. Hadi hemen videoyu bitir. Daha fazla rezil olmadan kapat. Kapat, daha fazla rezil olmak istemiyorum. Ya ne diyorsun? Ablacığım sen de bir git işine ya. Yenilmişim, moralim bozuk. Bir daha bana boynunu çek diyemeyin. Ha bir de Roblox gördüm, Roblox çekeceğim bir de. Neyse hadi bay bay, on bir dakika olsun bekle. Görüşürüz bay, on bir dakika olunca ne oluyor ben de ne bileyim. Bir şeyler oluyordur işte. Hoşça kalın, görüşürüz, bay bay ve en önemlisi takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz yine beğenin, <laughs> yorum yazın. Bye.